İsmim Sabah El Samarrai. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinin öğrencisiyim. Bankacılık ve finans okuyorum. altı senedir Türkiye'de yaşıyorum, Çorum'da. Hitit Üniversitesi'nde okumayı tercih ettim. Ben, ben ve kardeşlerim ve aile olarak burada yaşıyoruz. Ben Iraklıyım aslında ama Türkiye'de kalmayı tercih ettim bu hastalık durumunda. Çünkü Türkiye daha güvenli olduğunu hissediyorum. Hasta, hastaneler üst düzeyinden olduğu için doktorlar, hemşireler, sağlıkçılara çok güven veriyorum. Çünkü daha önce hastaneye gidip doktorlarla görüştüm bu sağlıkla ilgili şeyler. Bayağı tatmin ettiler. Bana güven verdiler. Gayet rahat Türkiye'ye, Türkiye'de yaşamak, özellikle bu süreçte. E, maalesef tanıdıklarım var Irak'ta hala e, bayağı sıkıntılar yaşıyorlar orada. E, hastalık, hastalık sayıları belli, belli değil ama burada gerçek bir rakamlar veriyorlar ve her yere açıldığına rağmen hala e, hastalık sayıları azalıyor. Çünkü Türkiye yaptığı uyarılar gayet yeterli ve insanların artık e, güven altında olduğunu düşünüyorum. Erasmus'a katılan arkadaşlarım oldu. Burada da okuyorlardı. Bir tane mühendislik okuyor. Romanya'ya e, Romanya'ya gitti. Ama maalesef Romanya'da şöyle bir sorun var. Yurtlar bayağı kötü. E, temiz değil. Orada yemekler verilmiyor. E, Türkiye gibi. Tabii ki yaşayan, e, yurtta yaşayan arkadaşlarım var burada. E, daha rahat olduğunu söylediler. Arkadaşım pişman oldu ve keşke Türkiye'de kalsaydım.
Adım Bismillah, soyadım Azimi, Afganistanlıyım. Hemen hemen üç yıldır Türkiye'deyim. Türkiye'nin değişik illerinde ikamet ettim, kaldım. İşte Tömer'e dili başka ilde öğrendim. Üniversitemi Çorum Hitit Üniversitesi'nde başladım bugün, bu sene. Hem yani ikinci dönemi bitirdik, hamdolsun. Ee, sağ olsunlar, çok iyi ilgilendiler. Ee, üniversite, üniversitenin yönetimi olarak konaklamamızdan tut işte eğitimimize kadar kaldığımız yer, sağlığımıza her şeye dikkat ettiler, sağ olsunlar. Ee, bir de Afganistan'a gitmemeyi tercih ettim. Aksi takdirde gidebilirdim. Sınırlar da açıldı bildiğiniz gibi. Ee, işte burada kalırsam daha iyi güvende olacağım. Sağlığım daha güvenilir olduğunu e, bildiğim için Türkiye'de kalmayı tercih ettim. Ee, sağ olsunlar yönetim olarak her gün işte ilgileniyorlardı, bakıyorlardı işte eğitimimiz olarak da e, uzaktan her gün takip ediliyorduk. E, kaldığımız yerlerde, yani bildiğiniz yurtlarda kalıyoruz biz. Orada da sağlığımıza kadar, konaklamamızdan işte içeceğimiz, yiyeceğimiz her şeye e, çok iyi dikkat ettiler. Çok sağ olsunlar. E, yani biz gayet memnunuz. İyi ki Türkiye'de <laughs> olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani Türkiye devletinden, Türkiye milletinden e, memnunuz. Sağ olsunlar. E, Allah yar yardımcıları olsun.
Benim adım Mehmet İsa. Ben Kamerunluyum.
Ben öğrenciyim. İlahiyat Fakültesi. Biz yabancılar burası kalmak istiyorum. Çünkü her zaman kontrol, sağlık için kontrol yapıyorlar. Ve her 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 problem çıkarsa her zaman sağlıklar geliyorlar ve problem ve, ve çözmek için alıyorlar.
Merhabalar, benim adım Hasan El Şavamra, Suriyeliyim. Hitit Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Bu salgının Türkiye'ye Türkiye'ye geldi geleli kendimi çok güvende hissediyorum. Türkiye'nin bu salgını ve bu riskten kurtulabileceğini, kendimizi güvende hissedebileceğimizi önemli ve e, çok gelişmiş önlemler alınmıştır diye düşünüyorum. E, bu konu hakkında konuşabileceğim tek şey iyi ki Türkiye'de olduğumu, iyi ki de Hitit Üniversitesi'nde öğrenci olduğumu.